Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 kanalındasınız. Bugün alıştığınız arka plandan belki ses kalitesinden biraz daha farklı olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi bir haftadır Kaliforniya seyahatindeydim. Hatta geçtiğimiz günlerde otonom Waymo aracı, Google'un otonom aracı ile ilgili bir deneyimim oldu. Bunu da kısa video olarak hem YouTube'da hem de Instagram kanalımda paylaştım. Umarım izlemişsinizdir. Buradan San Francisco'ya geçeceğim. Microsoft'un, Google'ın merkezlerini ziyaret etmeye çalışacağım. Palo Alto Caddesi'nde özellikle biliyorsunuz birçok girişimin, Amerika'daki şirketin startup'ının kurulduğu, ilk Tesla'nın, Hewlett Packard'ın ofisinin olduğu yerde tur atacağım. Buradaki deneyimlerimi de kısa videolar halinde sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Önümüzdeki dönemde döndükten sonra da uzun videoda tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten özellikle Amerika tarafına yatırım yaparken yatırım yapmakla buradaki piyasayı görmek, o otonom araca binmek, geleceği aslında hissetmek adına çok çok önemli deneyimler elde edindim. Bunları da size döner dönmez detaylı biçimde videoların içerisinde aktarmaya çalışacağım. Ama ben işte bir hafta buradayken de piyasada çok önemli gelişmeler oldu. Bu önemli gelişmelerde ne düşünüyorum, piyasalarda ne görüyorum? Bu videoda biraz bunları aktarmak istiyorum. Videonun ilk kısmında Borsa İstanbul'u anlatacağım. İkinci kısmında Amerika piyasalarına bakacağız. Çünkü Jackson Hole'da Powell'ın yaptığı açıklamalar birçok kişi ipten aldı. Burada da önümüzdeki dönemde para nereye kayabilir? Bununla ilgili önemli bir video olacak. Ama önce Borsa İstanbul'la başlayalım bu videoda. Şimdi Borsa İstanbul 400 gün sonra 11.300, yani rekor seviyesini aşmış durumda, kırmış durumda. Bu tabii ki çok olumlu bir gelişme. Benim beklentimi biliyorsunuz, hep aynı şeyi söylüyordum. Bu ekranda gördüğünüz yazı aylardır aynı arkadaşlar. 9000-9400'lü bölgeler alım bölgesi, 10.200 yani şu kırmızı bölge orta vadeli direnç kırılımı, yeşil bölge artık 11.300'lerden sonra beklentim de ilk olarak tabii buranın üzerinde kalmamız lazım. Yani önümüzdeki hafta belki düşeceğiz, tekrar kırılacak ya da yukarı gideceğiz. Artık beklentimiz bunun üzerinde kalması ve burayı bir taban olarak, yani bir burada taban oluşumu görmemiz lazım. Belki tekrardan geri geleceğiz, yukarı çıkacağız ama bundan sonra artık ne bekliyorum? Borsaya dışarıdan katılımın artmasını bekliyorum. Temel buradaki mantığım mevduat faiz oranları düşüyor. Para piyasası fonlarındaki getiri azalıyor. Yatırımcının risk iştahı artmış durumda. Borsa son bir aydır özellikle işte birçok yatırım aracına göre kıyasla artmaya başlamış durumda. Bu endeks bu arada. Endeksten çok daha olumlu ayrışan sektörler var. Biz hep bunu anlatmaya çalışıyoruz. Mesela son 3 aydaki resme baktığınızda arkadaşlar bu 3 aylık getiriyi gösteriyor. BIST 100 %21 getirmiş ama bankacılık %30, tümye endeksi yani yan tahtalar BIST 100 dışındaki şirketler %30 kazandırmış. Bu dönemde %50 kazandıran var, %60 kazandıran var. Dolayısıyla endeksin genelinden bahsediyorum. BIST 100'den çok olumlu ayrışan durumlar var.
İşte yatırımcı da aslında bunları duydukça, biz anlattıkça, gazetede okudukça bir noktada bakıyor. Ben aylık para piyasası fonunda mevduatta yüzde işte ayda 3 kazanacağıma biraz yavaş yavaş borsaya yöneleyim diyor. Bu soruları çok sık aldığımız dönemlerin bir tanesindeyiz. Stopaj oranları zaten artırıldı. Dolayısıyla risk algısı yüksek kişiler biraz daha borsaya ya da fonlara yönelmiş durumda. Bunu zaten fon piyasasından da görüyoruz. Şimdi benim beklentim önümüzdeki dönemde bu trendin bu şekilde devam etmesi yönünde. Ama her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Kazanan bir yatırımcı olmak istiyorsanız Borsa İstanbul endeksine bakıp borsa kazandırmıyor diyen değil. Ya bu endeks buraya gidiyor da bu endeks buraya giderken hangi sektörler, hangi şirketler olumlu ayrışıyor? Bunların analizini doğru yapabilen kişileri takip etmenizi öneririm. Çünkü sene başında da söylemiştim. Hangi endeksler gider, özellikle faiz indirimi hangi sektörlere yarar? Bunu anlattığım çok fazla video var. X platformunda da paylaştım. Çünkü şu anda gördüğümüz en çok faiz indiriminden ilk faydalanacak sektörler, bilançosu iyi gelen sektörler, şirketler olumlu ayrışıyor. Endeks yerinde kalsa da bu sektörler, bu şirketler gidiyor. Bunun en güzel örneğini zaten hem biz kendi işte model portföyümüzde sistematikte görüyoruz. Hem de son 1 aylık, 3 aylık getirileri, endekslere baktığınızda aracı kurumlar son 3 ayda %100 kazandırdı. Yatırım ortaklıkları son 1 ayda örneğin %21 kazandırdı. Yavaş yavaş bakın tekstil turizm gelmeye başladı. Finansal kiralama zaten son 3 ayda %98, son 6 ayda 269. Gayrimenkul yatırım ortaklığı sene başından beri %57 kazandırdı ki sene başında söylemiştim hani hangi sektörler önümüzdeki dönemde hareketlenir. Hep ne diyorum? Borsa İstanbul belli dönemlerde belli sektörlerin para kazandığı bir dönem. Bunları takip edersek portföyümüzü sistematik biçimde, doğru biçimde büyütmeye devam edebiliriz. Dolayısıyla borsa ile ilgili genel beklentim bundan sonra artık 11.300'lerin üzerinde kalıcılıkla yeni bir hikayenin başlaması. Bakın aşağı doğru inmez demiyorum. Aşağı doğru inebilir ama bundan sonra artık 11.300'lerin taban yapmamız gerektiğini burada paylaşıyorum. Peki dolar bazında baktığımızda aslında neresi ilk hedef olabilir? 296 dolar seviyesinde. Şu an 277 dolar seviyesindeyiz. 296 seviyesinin ilk hedefim olduğunu buradan da paylaşmak isterim. Son derece şeffaf biçimde. Dolayısıyla borsa ile ilgili öngörülerim bu. Şimdi birçok kişi ne bekliyor arkadaşlar? Ben bu konuyla ilgili hem YouTube'da paylaştım, topluluk kısmında hem de X platformunda da paylaştım. Buradan bir video ile de paylaşmak isteyeyim. Özellikle herkes CHP'nin işte Eylül ayındaki davasına odaklanmış durumda, değil mi? Birçok kişi ya da benim duyduğum, gördüğüm birçok kişi önce bir dava çözülsün ben sonra borsaya girerim diyor. Tabii ki haklılar. Herkesin risk algısı farklı. Ama şeytan avukatlığını yaptığımda da oyunu kurgulayanlar, yani borsada biliyorsunuz özellikle malın büyük bir kısmı %80'i çok az bir kısımda, yani Çok az bir kişi de kurumda toplanıyor. Dolayısıyla oyunu kurgulayanlar da şöyle kurguluyor olabilir. Onlar sizin ne düşündüğünüzü, nasıl yaptığınızı sizden daha iyi biliyorlar. Ben burada dile getirerek aslında sizi korumaya çalışıyorum. Bunun lütfen farkında olun. Yatırım 101'in temel amacı bu. Ama bu kadar risklerin çözülmesini beklerseniz oyunu kurgulayanlar da şunu kurgulayabilir. Derler ki biz borsayı bu CHP olayına kadar götürelim. 11.300'lerden 12.000'lere, 12.300'lere, 500'lere kadar getirelim. Yan tahtalar gitsin. CHP davası zaten işte faiz indirimi, Merkez Bankası çok böyle yan yana tarihler. Bunlar çözülene kadar zaten yatırımcı o FOMO dediğimiz yani yükseleni kaçırma korkusu olacak. Borsa İstanbul zaten son bir ayda işte %20 yükseldi. Birçok kağıt toparlamaya başladı yavaş yavaş. O döneme kadar daha da gidecek. Bu dava çözüldükten sonra inanılmaz bir alıcı beklenebilir borsaya, değil mi? Yani herkes işte artık riskler çözüldü. Yavaş yavaş herkes dışarıda işte borsa kağıtlarını konuşmaya, şirketleri konuşmaya başlayacak. İşte bu zamanda 9000'lerde toplamış akıllı yatırımcı ya da trader ya da swing trader, ismi ne olursa olsun mal dağıtmaya, kısadan mal dağıtmaya başlayabilir. Oradan sonra tekrar düşürebilirler. Bunu engellemenin bir yolu da aslında sistematik yatırım anlayışını gerçekten bir felsefe haline getirmeniz gerekiyor. Biz bunun faydasını çok fazla gördük. Aramıza katılanlar da görüyor. İşte Eylül ayında başladığımız sistematik portföyde gerçekten bakın bir yılı tamamlarken inanılmaz getiriler elde ettik. Borsanın %12 kazandırdığı, altının işte %60'a yakın kazandırdığı yerde bizim portföylerimiz Nasdaq'ın da altının da 2-2,5 katı getiri. Bakın BIST şirketlerinden bahsediyorum. O kazandırmayan endeksten bahsediyorum ama burada biz sistematik yatırım anlayışını ve prensiplerini edindik. Orada da yani özellikle Ağustos ayında işte son 5 gün kalmasına rağmen iyi bir performansımız var. Borsanın %5.8 arttığı bir dönemde alfa ve katılım özellikle borsadan iyi gidiyor. Beta zaten son dönemde çok hızlı gitmişti. Orada bir düzeltme görüyoruz. O biraz daha geride kalmış. Ama genel olarak doğru sektörler, büyüyen şirketler ve bilançolarla portföyümüz istikrarlı biçimde gördüğünüz gibi büyüyor. Biz bunun bir örneğini aslında söylüyoruz. Yani video başında söylediğim uygulamaları, prensipleri uyguladığımızda işte uzun vadede getirinin nereye ulaşabileceğini gösteriyoruz. Bugün de en güzel örneklerinden bir tanesini sizlerle bir kez daha paylaşmak istedim. Yeni portföyümü de Eylül 1 akşamında paylaşacağım. Yani döner dönmez paylaşmaya çalışacağım. Dolayısıyla buradan da duyurmuş olayım. Şimdi buradan Amerika tarafına geçtiğimizde son birkaç gündür özellikle Amerika tarafında Cuma günkü yükseliş öncesi 4-5 sefer biz bir düşüş yaşadık. Panikleyenler oldu, işte kar alanlar oldu, sattım diyenler oldu belki aranızda. Ama ben uzun vadede büyük resme baktığımda hep aynı şeyi söylüyorum.
Ben var olduğumuz pozisyonları tutmamız gerektiğini, trendin devam ettiğini, trendi gördüğümüzü, bir alım yeri olursa tıpkı Mart, Nisan döneminde paylaştığım gibi tekrar paylaşacağımı ama buralarda özellikle yeni girenlere de hep şunu söylüyorum. Yani yükseliş trendine yatırım yapmak için beklenilmez giriyorsanız özellikle temettü ETF'leriyle girmenizi öneririm. Çünkü düşüşlerde daha az düşüyorlar ki nitekim 3-4 günlük şurada gördüğünüz hafta başındaki, geçen hafta başındaki düşüşlerde bunu gördük. Yani endeksler daha sert düzeltme yaratırken bu temettü ETF'leri daha az düştü ve genellikle düzeltme Nasdaq'ta biraz daha sert oldu. Onun da farkındasınızdır. Çünkü genellikle hızlı yükselen teknoloji hisselerinde geri çekilme daha fazla oluyor. Ama işte Jackson Hole'da siz deyin siyasi, işte başkası desin ekonomik sebepler, Powell öyle bir konuşma yaptırttı ki Powell artık şunu demek zorunda kaldı. Bence de doğru bir aslında burada demeç verdi. Yani enflasyon hedeflerinde evet çok sıkıyız ama işte iş gücü piyasasındaki sıkıntılardan dolayı burayı biraz daha önceliklendirmemiz gerekiyor. Hedeflerimizi biraz daha esnetebiliriz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde politikamızda bir miktar işte gevşeyeceğiz, rahatlatacağız. Bu da piyasaların beklediği mesajdı. Piyasa beklediği mesajı alınca zaten direkt coşkuyla bunu aslında bize gösterdi. S&P'de, Nasdaq'ta da Cuma günü %1,5'a varan bir yükseliş gördük. Nasdaq'ta da S&P'de benzer bir yükseliş vardı ama bakın bir endekste Russell endeksinde daha fazla bir yükseliş vardı. %2,5. Russell endeksi demek daha ufak şirketlerin, small cap dediğimiz micro cap şirketlerin olduğu bir endeks. Dolayısıyla burada önümüzdeki dönemde aslında hikaye şu ölçüde gerçekleşebilir. Bunu da MX platformunda paylaştım. Hem de ben tatile çıkmadan detaylı bir aslında bu alanda bir araştırma yaptım. Son 20 yılın Fed'in faiz indirdiğinde hangi sektör şirketleri, hangi ETF'ler daha iyi gitmiş, hangi grup şirketler daha iyi gitmiş. Bunlar arasından böyle backtestlerle bir analiz yaptım. Ama bu analizi eğer izlemediyseniz ya da bu analizleri yapamıyorsanız önerim Russell endeksine yatırım yapan ETF'leri de radarınıza almanız yönünde olur. Bizim portföyümüzde verdiğimiz bu tarz ETF'lere oran %3 civarında. Ama buradaki temel beklentimiz şu. Eğer önümüzdeki dönemde faiz indirimleri ki yüzde şu anda 87 olasılığında, önümüzdeki dönemde faiz indirimi olursa faiz hassasiyeti daha yüksek olan şirketlerin daha fazla, daha pozitif etkileneceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde portföyümüzü bu tarz şirketlerle biraz daha geliştirdik. Siz de eğer S&P Nasdaq tarafında yeni başladıysanız ilk temettü ETF'leri, daha sonra işte büyümenin motoru ama pahalı hisselerde Belki pozisyonlanma, bir miktarda bu ufak şirketleri radarınıza alabilirsiniz diye düşünüyorum. Tam tersi bir senaryo olursa, diyelim Eylül ayında Fed faiz indirdi ama 10 yıllık tahvil faizleri yukarı çıkmaya başladı. İşte tahvil yatırımcıları dedi ki Fed bu faiz indirimini siyasi baskılardan dolayı yapıyor. O zaman da biz zaten hem Russell Endeksinde hem de Nasdaq'ta genel bir zaten güçlü bir geri çekilme görürüz. Yani faiz hassasiyeti çok daha yüksek olan şirketlerde ve sektörlerde geri çekilme çok daha sert olur. Dolayısıyla portföyünü özellikle arkadaşlar şurada toplayan kişiyle burada toplayan kişinin yaptıkları aynı hareket olamaz arkadaşlar. Yani birisi maça ilk 11'de başlamış, kimisi işte ilk 60. dakikada oyuna girmiş, kimisi de 80. dakikada oyuna dahil olan bir işte futbolcu gibi düşünün. Yani herkesin aslında buradaki stratejisi farklı olması lazım. Biz 2 senedir bu endeksi takip ediyoruz. 2 senedir bu hangi sektörle yatırım yapılır, portföyümüz nasıl oluşturulur bunu anlatıyoruz. Dolayısıyla buradaki stratejimizin farklı olması gerektiğini düşünüyorum. Ben geçtiğimiz hafta söylediğim gibi biraz daha small cap dediğim ETF tarzına ekleme yaptım. Bunu da paylaştım. Önümüzdeki dönemde özellikle bu grubun biraz daha olumlu ayrışmasını bekliyorum. Nitekim son 5 günlük getirilere baktığınızda gördüğünüz gibi büyük hisseler 0.29 gitti. US Small Cap dediğimiz endeks biraz daha fazla gitti. Micro Cap de aynı şekilde gitti. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bir tık daha ayrışabilir. Gözümüz kulağımızın burada olmasını öneririm. Son olarak altın tarafına baktığınızda Fed'in faiz indirdiği, paranın bollaştığı dönemde uzun vadede altın hep olumlu etkilenmiş bir yatırım aracıdır. Dolayısıyla benim uzun vadeli altın beklentimde Eylül'e kadar belki bir miktar daha dinlenme, Eylül-Ekim arasına kadar bir miktar dinlenme ama işte önümüzdeki dönemde faizlerin artması ile birlikte, faizlerin inmesiyle birlikte altında da tekrardan son bir yıldaki kadar olmasa da yavaş yavaş böyle bir yükseliş trendinin devam edebileceğini düşünüyorum. Ama genel beklentim son bir yıldaki müthiş risklerin olduğu, işte özellikle Trump'ın tarife belirsizliğinin olduğu, birçok savaşın belirsizliğin olduğu dönemdeki yükseliş hızından farklı, daha düşük bir hızda yoluna devam etmesi. Yani o 2000 aslında 21'deki yavaş yükselişi gibi bir yükselişten bahsediyoruz. Ama uzun vadeli gördüğünüz trendi takip ediyorum. Yani 2026-27'ye doğru giderken özellikle paranın bollaşması, Fed'in faiz indirilmesi altının yönünü yukarı yönlü destekleyen bir katalizör olduğunu düşünüyorum. Evet, bu son bir haftada olanları toparlamaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Döndükten sonra çok daha detaylı zaten analizlerle karşınızda olurum. Gelecek videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.